Of. Arkadaşlar hepinize günaydın. <clears throat> Arkadaşlar bugün hiç uyuyamadım ya. İşte kötü kötü rüyalar gördüm. Hiç uyuyamadım arkadaşlar. Neyse bugün iyi geçecek. Evet. Şu telefondan bir şeyleri arayayım ya. Ee, şey neydi onun ismi ya? Ha, bizim şu tamirciyi arayayım. Dur. Bizim araba bozulmuştu. Onu tamir edecekti arkadaşlar. Şöyle arayalım. Dıt. Evet, arıyoruz arkadaşlar. Dıt. Evet, açarsa. Dıt. Ha, açtı. Alo. Alo. Abicim selamünaleyküm. Aleykümselam Arda. Buyur. Ya abi benim şu şeyim, arabam bozuktu da onu tamir eder misin diyecektim. Tamam, tamir ederiz. Kaç dakikaya gelirsin? Abi bir işte ee, kaç dakikaya? Ha abi bir on dakikaya falan gelirim. Tamam Ardacığım, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz abi, görüşürüz. Bay bay. Evet, açtık. Evet, arabamız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bana çarpacağım ha. Arkadaşlar arabadan garip garip sesler geliyor bu arada. Bakın. Diye. Bakın. Araba çok bağırıyor arkadaşlar. Normalde böyle sessiz olması lazım. Camiye geldik de. Ha, adamın yeri şurasıydı. Dur.
Arkadaşlar hani araba almıştık ya. Orası. Ara, e, adam hem araba satıyor hem de tamircilik yapıyor arkadaşlar. Of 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 of. Oha. Lan oğlum. Arkadaşlar ben bunlara e, yıkın demiştim. Yani yıkım izinleri varmış. Yıkın demiştim. Oha, böyle mi yıkılır kardeşim bu ya? Arkadaşlar bu böyle mi yıkılır? Baksanıza. Şu kolon, bakın şurada bir tane daha tutan bir kolon var. Orayı da kesseler bu böyle çaprazlamasına yıkılsa böyle. Şu binaların üstüne. Şu evlerin üstüne işte. Ne yapar? Ne olur yani? Hı? Allah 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 Allah. Lan arabaya vurdum yanlışlıkla. Neyse hadi gidelim de. Lan oğlum neredeydi bu şey ya? Unuttum arkadaşlar yerini. Araba satıcı yer vardı ya. Bizim evin yanında mıydı ya yoksa? Tamam, bizim ev burada. Ha, ben buradan böyle gelmiştim. Of of. Lan arkadaşlar çıldıracağım ya. Nerede bunun? Nerede bu yer? Ha arkadaşlar buldum buldum. Şöyle hemen girelim. Burası ne böyle ya? Bom bomboş. Neyse. Abicim selamünaleyküm. Ve aleyküm selam kardeşim. Abi yüzüme niye bakmıyorsun? Ha baktım kardeşim, bir para sayıyordum da. Ha abi. Ya şu bizim arabaya bir bakabilecek mi ya? Bakarız kardeşim. Neyi var arabanın? Ya abi araba böyle çok sessiz olacaktı. Sessiz e, gidecekti yani. Çok bağırıyor. Voo diye ses çıkıyor arabadan. Ha kardeşim o zaman bir sessiz olan sessizletici motordan takmamız lazım ona. Ha, abi kaç saat sürer o zaman takmamız? Takmanız? Bir iki saat sürer. Oo, çokmuş. İyi tamam abi, sen ben o zaman saat şu an kaç bir bakalım. Abi saat on iki sıfır. Ha, saat şu anda on iki tam. Tam on iki.
Aa, tamam kardeşim. O zaman sen saat ikide gel. Ha, gündüz ikide geleyim o zaman ben. Evet kardeşim. İyi tamam o zaman abi. Kolay gelsin sana, ben ev, evime gideyim. Tamam kardeşim, sen istersen şurada bir çay iç. Şu dükkanda. Ha nerede abi? Şurada. Ha şurada, tamam. Tamam abi, ben orada bir tane çay içerim. Sen de ee, ben gelene kadar arabayı yapmış olursun zaten. Evet kardeşim, hadi hadi görüşürüz bakalım. Hadi görüşürüz abi. Evet arkadaşlar, arabamızı da verdik. Abi şöyle gitmeden bir arabamı bir seveyim ya. Tamam kardeşim, sev. Seveyim şöyle arabamı. Of of. Oh, benim canım arabam. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar acaba kaç elmas isteyecek? Ulan tamam da ben şu binadan korkuyorum ya. Şu tarafa doğru yıkılırsa ne olacak? Adam burayı mı demişti? Ha burayı dedi herhalde. Şunun altında bir şey mi var? Lan koy geri. <clears throat> Neyse hadi şöyle oturalım arkadaşlar. Bu masaları ayrı yapacaklar da. İyi tamam, ben şöyle şuraya oturayım o zaman. Of ya, gelmedi. Ha gelmiş. Buyurun efendim, size size ne ısmarlatabilirim? Ha abi, ben bir tane bir çay alayım ya. Tamam hemen götürüyorum. İyi tamam. Yalnız ee, birazcık hızlı gelirse sevinirim de. Bir işim var da. İyi tamam abicim. Hemen getiriyorum. Tamamdır. Buyur kardeşim. Ha. Neredesin abi ya? Gitmiş adam. Neyse. Evet arkadaşlar, çayımız da geldiğine göre artık içebiliriz. Bakın üzerinde çay yazıyor zaten. Hadi bakalım içelim. Of. <clears throat> Uy, boğazım yandı arkadaşlar. Çok sıcakmış çay. Neyse. Bunu da nereden hesap ödüyoruz arkadaşlar ya?
Nereden hesap ediyoruz? Kardeşim bardağını oraya bırakıp gidebilirsin. Abi sen nereden konuşuyorsun ya? Kardeşim hoparlörler var, oradan konuşuyorum. Buradaki bütün çaylarımız bedavaya veriliyor da. Ha, bedavaya veriliyormuş arkadaş. Hoparlörden konuşuyormuş adam. Neyse abi ben masanın üzerine bıraktım o zaman. Bırakabilirsin kardeşim. Tamam abi. Şöyle bıraktık arkadaşlar. Hadi gidelim o zaman. Bunu da açık tutalım. Evet arkadaşlar, bedavaya da bir çay içmiş olduk. Çok güzel. Adam tamir etti mi acaba arkadaşlar? Lama var burada da. Tüccar köylü gelmiş. Ha diyor. Neyse bizim arabada bakalım saat kaç olmuş? Oo, saat iki olmuş. Tamam. Abicim selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Abi benim araba hazır galiba. Hazır kardeşim hazır. Çok güzel oldu araba. He, tamam o zaman abi. Ben o zaman hemen bir gideyim. Tamam kardeşim gidebilirsin. <clears throat> Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle gelelim. Ne oluyor? Ee, geri çıkartıyor. Ha, o kadar da çok çıkartmıyor ya. Neyse tamam o zaman. Neyse biz hemen bir evimize gidelim arkadaşlar. Adam bizi kazıkladı mı, ne yaptı? Yok ya, kazıklamaz. Şöyle. Bakalım. Bagaj niye açık ya? Kapatamıyor muyum? Yok, kapatamıyorum. Evet. Bakın burası neresi? Menekşe sitesi A blok. Ben Menekşe sitesinde oturuyormuşum. Neyse arkadaşlar ben bir şey yapacağım ya. Ben bir duş alacağım. Duş. Tamam.
Açılmıştır inşallah bizim vana. Açtık orayı zaten. Kapımızı da kapatalım. Da hırsız girmesin. Evet, tamamdır. Arkadaşlar suyumuz dolmuş. Şöyle hemen girelim. Of. Ne güzel arkadaşlar ya. Su birazcık sıcak olmuş da. Zaten sıcak olacak. Şöyle. Hmm, sabunumuzu da alalım şöyle. Aldım. Şöyle yıkanalım. Ah, çok güzel. Heh, hadi hemen çıkalım. <clears throat> Şuradan da tuvaletimizi yapmak istiyorum. Şöyle yapayım da. Of. Lan. <laughs> Pardon arkadaşlar. Kapatalım şöyle. Tamam. Sifona bastık. Elimizi de yıkayalım. Tamam, kapattım arkadaşlar. Üstümüzü de giyelim hemen şurada şöyle. Şu... Tamam, giydim arkadaşlar üstümü de. Şu suyu da geri kapatak arkadaşlar. Tamam, kapattık. Koş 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 koş. Bakalım kapanmış mı? Kapanmamış. Neyse ya, kalsın öyle. Of, neyse arkadaşlar ben bir dinlenip uyuyacağım da. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Eğer bu video beş like geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.